Evet. Neymiş bu kadar önemli ve bu kadar aciliyeti olan şey?
Şimdi sana iki ayrı konudan bahsedeceğim ama söyleyeceklerimin hiçbir biçimde birbiriyle ilgisi yok. Bağlantısız konular, tamam mı?
Tamam, dinliyorum.
Belki de bu iki şeyi duymaya hazır değilsin. Hatta biri belki de hiç duymak istemeyeceğim bir şey. Belki de söylediğimde öğrenmemiş olmayı tercih edeceksin sonunda. Ama yapmak zorundayım Hayat.
Tamam, neyse ne söyle artık.
Ben sana aşık olmuş olabilirim.
Saçmalama.
Ben çok ciddiyim.
Murat'ı sevdiğimi biliyorsun.
Murat sana uygun biri değil Hayat. İbrahim!
Ne yapıyorsun Murat?
Sana söylemiştim değil mi? Sana bu adamın aşkımıza gölge düşürmesine izin verme demiştim.
Ne aşkından ne sevgisinden bahsediyorsun sen?
İbrahim dikkat et. Konuştuğun kişi benim erkek arkadaşım.
Uyan artık Hayat, ne olur uyan. Bu aşkından öldüğün adam hala eski sevgilisiyle takılıyor.
Bana bak, senin ağzını burnunu dağıtırım, insan içine çıkamazsın.
Yalan mı? Didem'i evine aldın. Hatta özellikle davet ettiğinde mi yalan?
Neden bahsediyorsun sen be?
Kendi gözlerimle gördüm, sarmaş dolaştınız.
İbrahim doğru mu söylüyor Murat?